Herkese merhaba. Milliyet.com.tr Ekonomi Editörü Mahmut Ekinci ben. Bugün stratejist Cüneyt Paksoy ile beraber ekonomideki önemli gelişmeleri konuşacağız. Sayın Paksoy hoş geldiniz.
Merhabalar Mahmut, kolay gelsin.
Sağ olun. Bugün günlerden ABD Merkez Bankası biliyorsunuz. Fed'in faiz kararı var. Dolar endeksi ve global piyasalardaki son gelişmeleri merak ediyoruz. Diğer yandan Euro dolar paritesinde de ciddi bir noktaya geldik. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bugün günlerden FED toplantıları olduğu zaman bütün dünyanın gözü Amerika Birleşik Devletleri'ne ve FED'e odaklanır. Bu işin doğasında var. Çünkü global ölçekte en önemli merkez bankası, majör merkez bankası ve mevcut durumda virüsle mücadele ederken en önemli sınırsız desteği veren bir birinci baş aktör konumunda FED. Aldığı kararlar, alacağı kararlar, atacağı politika adımları virüsle olan sürecin yönetiminde ve virüs sonrası dünyanın alacağı yeni yönde de önem teşkil ediyor. Bugün pek bir değişim beklemiyoruz FED kararlarından ama satır başlarına çok dikkat edeceğiz. Yani özellikle Powell'ın konuşmasındaki detaylara dikkat edeceğiz. Artı bundan sonraki sürece dair bazı önemli sinyaller arayacağız Fed'in politikası ile ilgili. Ne tür adımlar atacak, onu anlamaya çalışacak piyasalar. Parasal genişlemenin sınırsız olarak masada kalacağına dair güvence. Bir kez daha bu güvencenin yenilenmesi beklenecek. Zaten bunu Powell hem konuşmasında hem de Fed'in toplantı açıklamasında ve ondan sonraki Fed tutanaklarında bu mutlaka yer alacak. Çünkü Fed Başkanı başından beri şunu söylüyor. Öyle bir dönemdeyiz ki virüs süreci ne kadar sürecek bilmiyoruz.
Evet.
Virüs süreci bitene kadar ekonomik aktivite, sosyal aktivite, dünyadaki gördüğümüz bütün iletişim aktiviteleri ne kadar sürede normalleşecek bilmiyoruz. Onun için Fed'in sınırsız devrede kalacağına dair bir söylem. Risklere karşı Fed'in yeni politika adımları atmaktan kaçınmayacağına dair söylem. Tahvil alıyor şirketlerin, onun devamına dair söylem. Çünkü çok önemli. Yani bir yandan da reel sektörün desteklenmesi noktasında direkt katkı veriyor FED belli bir süredir. 2008'deki benzeri değil, daha farklı, daha geniş bir paket bu. Daha geniş imkanlar veriyor. Artı zaten 31 Aralık'a kadar bir imkanı da açık tutacağını belirtti. Yani anlık nakit ihtiyaçlarına karşı likidite problemi olmaması için global ölçekte anlık nakit ihtiyaçlarına karşı hızlı cevabı, o koridoru 31 Aralık'a kadar açık tutacağını da beyan etti daha toplantı öncesinde.
Evet.
Bu Fed'in 2021'e kadar, hatta belki pandeminin sürecine bağlı tabii ama 2022'ye kadar bu şekilde masada kalacağını gösteriyor. Bir miktar enflasyonda yükseliş yaşandı son gelen veride. İşsizlikte yeniden yükseliş var. O işsizlikteki yükselişe vurgu yapıp yeni tahvil alımlarına dair bir sinyal verirse piyasalardaki pozitif hava biraz daha yükselir. Enflasyondaki vurgu şu açıdan önemli. Özellikle 10 yıllıklardaki faiz, artık 2 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık tahvil faizleri arasındaki spread, bunlar bir miktar önümüzdeki döneme dair soru işaretleri oluşturuyor. Bu noktada da Fed'in aktif bir yönetim içinde olacağına dair beyanı, düşük faizlerin masada uzun süre kalacağına dair bir sonucu olarak, o beyanın bir sonucu olarak algılanacak. Piyasa bu bakımdan da bakıyor. Dolar endeksi böyle önemli bir toplantıya 93.50'lerde giriyor an itibariyle. Biz seninle yayınlara başladığımızdan beri hep şunu söylüyoruz. 99-101 bandına gitmedikçe, 98 altında kaldıkça 95 ve 6 olası geri çekilmeler mümkün. Bu global piyasaları rahatlatacak ve global piyasalardaki risk iştahını koruyacak olan gelişme diye.
Evet.
Fakat şunu da söyleyeyim bu bahisle ilgili son olarak. Dolar endeksinin aşağı gelmesi güzel ama dolar endeksi bir noktadan sonra hangi sebeple aşağı geliyor? Bu kadar basılan likitlerin sonucu ve riskin düşük tutulması sebebiyle mi? Ki pandemi masada görüyoruz. Bugün Almanya'da pandemi aktif olabilir şeklinde yorumlar var. İtalya'dan karar geldi. Olağanüstü hal almış, durumu almışlardı. Bu Ekim sonuna kadar uzatıldı. Yani yavaş yavaş Avrupa'da da bazı vaka sayılarında artış var. Amerika Birleşik Devletleri'nde kırmızı bölgelerden bahsediyoruz.
Evet.
21 adet kırmızı bölgedeki virüs faaliyetleri, virüs hareketlerini durdurmak için ek önlemler. Yani kapanmayacak dünya ama kapanmamak için direnecek fakat virüsü kontrol edene kadar süreç nasıl işleyecek? İşte o noktada dolar endeksinin aşağı gelmesi ılımlı iyimserlik de yaratabilir. ABD ekonomisindeki durumun soru işaretleri yaratması durumunda. Seçime gidiyor Amerika Birleşik Devletleri. Seçime giderken Çin'le arasındaki gerilim konsolosluk kapatmaya, konsolosluk basmaya kadar dayanmış durumda. Bu da çok önemli. Yani Amerika Birleşik Devletleri Çin arasındaki gerginlik virüs sürecini de aştı. Belki virüsü arkada bırakacağız gün gelecek. İkinci dalga umarım gelmeden arkada bırakırız ama ABD-Çin gerginliğini de uzun süre konuşacağız. Onun için hani dolar endeksinin tabii ki 97-98'lere geri dönüp 99-101 ihtimalini masada tutması istenen bir şey değil ama 95'in altında 93-95 bandı içinde önemli bir aşağıdan gelen trendi test ediyor. 90'lara doğru inmesi FED sonrası mümkün olursa bu sefer neden bu hareketi yaptı diye sorgulayıp belki önümüzdeki haftalarda onu konuşmak zorunda kalabiliriz. Bu arada da Euro dolar paritesi senin de sorduğun gibi önemli bir eşiğe geldi. 1.17.50'lerde an itibariyle.
Tam 2008 krizinden beri 1.60'tan gelen aşağı yönlü bir trend var. 5 defa test edildi. Şimdi o bölge 1.16, 1.18'lerde sevgili Mahmut. O bölgenin paritede yukarı yönlü kırılması Euro'nun dolara karşı değer kazanımını bir miktar belli bir süre arttırabilir. Tabii bunda son dönem Avrupa liderlerinin aldığı ortak kararın da etkisi var. 720 milyar paket ortak karar alabilme sinyalini vermiş olmaları. Ekonomik aktivitenin normalleşmesi için çaba harcayacaklarına dair bir sinyal olarak algılandı. Almanya'nın da o devamlı veto eden tutumu, diğer bazı ülkelerin veto eden tutumunun ortadan kalktığına, Avrupa ekonomisinin normalleştiğine dair bir sinyal olarak algılandı şimdilik. Dolar endeksinin aşağı gelmesi de Euro'yu destekleyince önemli bir eşikte. 1.17, 1.18 gibi eşik aşılırsa 1.20, 1.23, 1.25'e kadar hareketler oluşabilir. Bu kalıcı olacak parite hareketi olarak görülmemeli kısa vade için. Çünkü her an işler tersine dönebilir. Ama net olarak şunu söyleyeyim. Dolar endeksi aşağı yönlü trendi test ediyor. Euro dolar paritesi yukarı yönlü direnci test ediyor. Bakalım FED'den sonra nasıl devam edecek? Biz bayramda biliyorsun kapalıyken piyasalar aktif olarak devam edecek. Bu hareketler, dolar endeksi ve euro dolar paritesindeki hareketler bizim içerideki kur tarafındaki hareketler için de önemli olacak haliyle. Dolar TL ve Euro TL hareketleri için de onun için yakından takip edeceğiz. Bayramdayken piyasaları, yani biz bayramda tatil yapmayacağız. Belki de piyasaları takip etmeye devam edeceğiz mecbur, işimiz gereği.
Teşekkür ediyorum. Yurt içine dönecek olursak, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası enflasyon raporu ile ilgili neler söyleyeceksiniz Sayın Paksoy?
Şimdi önemli çünkü bir güncellemeye gitti Merkez Bankası yıl sonu enflasyonu için. 7.4 bekliyorlardı yıl sonu için enflasyonu. Bir miktar oluşan seyir, virüsün etkisi, birikimli talebin getirdiği bir yukarı yönlü talep yönlü enflasyon, yıl sonu enflasyon beklentilerin bir miktar 9'lara yakınsamasına sebebiyet verdi. 8.9 olarak açıkladı Merkez Bankası yeni beklentisini 2020'nin sonu için. Yani bir miktar yükseliş var. Hatta gıda noktasında da enflasyonun 9.5'lardan 10.5'lara, gıda enflasyonunun 9.5'lardan 10.5'lara çekti. Gıda tarafında da bir yükseliş beklediklerini görüyoruz. Global etkilere bağlı olarak tabii bu proaktif bir şekilde izlenecek. Sayın Başkan'ın konuşmasında da Temmuz ayından itibaren yalnız mevcut enflasyon biliyorsun onların çok üzerinde. O beklentilerin altına doğru gelmek için Temmuz'dan itibaren bir aşağı yönlü düzeltme beklediklerini de söyledi. Bayramın hemen arkasında biz enflasyon rakamını da göreceğiz hep beraber Temmuz ayına dair. Aşağı yönlü seyir oluşacak mı? Önemli olacak. Yalnız şunu da söylediler enflasyon raporu metninde, şu çok önemli bence. Virüste ikinci dalga gelmemesi durumunda
Evet, o vurgu önemli.
Ki koşullara göre geçerli bir senaryo. Yani virüste eğer ikinci dalga gelirse bütün dünyada olduğu gibi bizde de beklentiler revize edilecek gibi gözüküyor. Onun için ben altını özellikle çizdim onun dinlerken ve okurken. Virüste ikinci dalga gelmemesi durumunda enflasyon yıl sonu itibariyle 8.9 olarak gerçekleşecek Merkez Bankası'nın beklentisinde ve Temmuz'dan sonra aşağı yönlü ilerleyecek. Demek ki gözümüz enflasyonu da anlamak açısından, bizdeki enflasyonu ve Merkez Bankası'nın politikalarını ve duruşunu anlamak açısından bütün dünyada olduğu gibi bizde de gözler virüs grafiklerinde olacak. Umarım ikinci bir dalga oluşmaz. Çünkü virüs masada kaldıkça daha birinci dalga sönümlenmedi Amerika'da, Latin Amerika'da. Afrika'da yavaş yavaş yükseliyor, Hindistan'da, Rusya'da ciddi sayıda rakamlar var. Avrupa ve Asya'da sönümlendi. Bizde de dengede gidiyor şimdilik. Mühim olan o dengenin koruması, normalleşme adımlarının masada kalması. Bir önemli vurgu da başkanın özellikle konuşmasında ihracat ve turizmle ilgili pozitif beklenti. Bunun için de virüsün ikinci dalgayla gelmemesi gerekiyor. Yani kalan kısımda turizmin yavaş yavaş normalleşmesi, Euro-dolar paritesindeki aksine yükseliş onu biraz destekleyecek gibi Avrupa tarafındaki olumluluk. Bir de ihracat tarafındaki bizim biliyorsun önemli pazarımız Avrupa. Avrupa %50 ihracatımız oraya. Avrupa'daki normalleşmeye karşı duyarlı bir ekonomimiz var. Hem portföy yatırımları açısından hem doğrudan yatırımlar açısından hem de ihracat rakamlarımız açısından hem de turizm rakamlarımız açısından. Hani gözlerimiz biraz daha Avrupa'ya fokuslu olacak. Bir anlamda Merkez Bankası Başkanı da o vurguyu yapmış oldu. Yani turizm ve ihracatta bir miktar iyileşme görürsek önümüzdeki döneme dair ödemeler dengesinde de bir iyileşme, bir sürdürülebilir durum. Bu da hani önümüzdeki dönem en azından kısa vadede değil ama orta ve uzun vadede kurlar üzerindeki baskıyı da hafifletecek bir gelişim olacak. Umarım da bu senaryoyla ilerleriz.
Şimdi vatandaşın merak ettiği, gözümüzün kulağımızın onda olduğu dolar TL ve Euro TL hakkında neler söyleyeceksiniz?
Şimdi an itibariyle ılımlı bir gelişen piyasalarda hareket var. Yani bazı günler yukarı yönlü refleksler görüyoruz. Bazı günler bir miktar daha dengeli. Bizde de son birkaç gündür bir hareketlilik oluştu. Özellikle parite tarafındaki hareketlere duyarlı bir Euro TL hareketi izledik ve 8'lerin üzerine çıkan bir Euro TL hareketi var 8-13'ler civarında. Dikkatle tabii takip edeceğiz.
Artı dolar TL tarafında da o çıpalanmıştık 6.85, 6.87'ye bir miktar yavaş yavaş 6.95'ler civarında bir kur hareketi var. Haber başlıkları içerisinde kuru bundan sonra temel olarak etkileyecek ana figür hala olası swap anlaşmaları, Merkez Bankası'nın bundan sonraki olası swap anlaşmaları olacak. Yeni kaynak beklentileri, özellikle işler normalleştikçe global çapta sermaye akışının normalleşmesi, gelişen piyasalara doğru tekrar sermayenin çıkma değil girme noktasına refleks göstermesi, Türkiye'nin payının tekrar artma eğilimi göstermesi, bunlar temel hikayede önemli olacak gelişmeler ama bir yandan da ABD-Türkiye ilişkilerine tekrar fokuslandık. Özellikle 1 trilyon dolarlık bir paket çıkarmak istiyor seçime giderken Trump. Bu paketi çıkarmak onun için çok önemli çünkü demokrat lider Biden'ın biraz gerisinde kaldı. Kamuoyu yoklamalar onu gösteriyor. Bir şeyler yapmak zorunda. Bunu yaparken de o 1 trilyon paketi çıkarmak istiyor. O paketin çıkması için de Temsilciler Meclisi'nde demokratların baskısı var Trump'a karşı. Şimdiye kadar sonuç alamamışlardı. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Trump arasındaki iletişim ABD-Türkiye ilişkileri için bir çıpa niteliğindeydi. Şimdi o Trump'a baskı sonuç verecek mi seçime giderken, vermeyecek mi? Tekrar bir yaptırım söylemi gelecek mi, gelmeyecek mi? Biz bu tarafa odaklanacağız. Bugün özellikle Milli Savunma Bakanı Akar'dan önemli bir açıklama geldi. Özellikle F-35'ler konusunda biz hala o önemli projenin ortağı ve paydaşıyız şeklinde. Biraz o tarafa da fokuslanacağız. Yani virüs grafikleri, dolar endeksinin seyri, euro dolar paritesinin seyri ve ABD-Türkiye arasındaki iletişim, artı jeopolitik risk başlıkları, Suriye, Libya, Akdeniz özelindeki jeopolitik risk başlıklarını kontrol edeceğiz. Tabii bu arada Merkez Bankamızın Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın adımları önemli olmaya devam edecek. Evet. Olası swap anlaşmalarını da yakından takip edeceğiz. Yukarıda dolar TL için tabii 7 önemli bir kritik eşik olmaya devam edecek. 7-7 onlar teknik olarak. Tekrar 6.80, 6.90 bandına, 6.85 pivotlara geri dönmek stresin azalması anlamına gelecek bir kez daha.
Teşekkür ediyorum değerli görüşleriniz için. Şimdi bir başka önemli gelişme. Borsada 2-0 atıldı hafta başından itibaren.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Bizi neler bekliyor?
Şimdi önemli bir adım. Tabii sinyal niteliği var. Aslında pek bir şey değişmiş olmadı. Teknik olarak değişim dışında sadeleştik. 23 sene sonra en son 97 senesinde yapmıştık biz bu adımı. 2-0 atmıştık. 86 senesinde açılan borsanın 11 sene sonra 100 binden üzerine çıkması böyle bir gereklilik. O zamanki tabii koşullar farklıydı. Enflasyon daha farklı bir ortamda seyrediyordu. Ekonomik aktivite daha farklıydı. Ve devamında da %250'nin üzerinde bir prim vardı. Şimdi aynı beklenti var ama aynı koşullar yok. Bir kere virüs gibi bir bilinmez var masada. Yani bir kere bunun altını bir çizelim. Artı 80, eski tabirle 82 binler yeni bakışta 1'e 100 olduğu için endeksi ve endekse bağlı tüm endeksleri 100'e bölerek devam ediyoruz. 820'lerden bir hareket bizi 1200'lere kadar taşıdı. Eski 120 binler, yeni 1200'ler. Alışacağız bunlara. 1200'ler civarında bir konsolidasyon, bir düzeltme satışı başlamıştı. O satışların devamını izliyoruz. O satışlar bir süre daha devam edecek gibi. Ve aşağıda daha önce test ettiğimiz destek bölgesine yeniden döndük. 50 günlük ortalama civarı. 1100 yani eski tabirle 110 binler, 113 binler. Yeni endekste 1100-1130 bandı çok önemli. Tam bugün tekrar orayı test ettik. Oradan dönüş 50 günlük ortalama. 50 günlük ortalama civarında tutabilirsek bu sefer tekrar 21 günlük ortalamanın üzerine çıkma gücüne bakacağız. 1177'ler civarı, yani eski endekste 117 binler üzerinde tutunma gücü oluşursa tekrar 1200'ler ve üzeri. Tepkinin gelecek tepkilerin anlam kazanıp düzeltmenin bittiğini görmek için 1200-1215 üzerinde kalıcılık arayacağız. Bu oluyorsa endeks 1245-1250'lere kadar kendine yön bulur. Global ortam bozulmadıkça. FED sonrası veya başka dinamiklerle. Fakat 1200'e 1215'e doğru hareketler cılız kalmaya devam ederse ve 1170-1150 altında kaldıkça 1100-1130 bandının direnme gücü oldukça önemli olacak. Önemli bir sınır destek burası. Oranın altında da olası geçişler oluşmaya başlarsa önemli bir sinyal olacak orta ve uzun vadeli. Bu sefer aşağıda eski tabirle 106 binler, 107 binler, yeni bakışta 1106-1107'lere konsantre olacağız sevgili. 1006-1007'ler, yani söylemek de kolay değil. Şimdi alışacağız bunlara.
Biraz alışmamız lazım.
O bölgenin çünkü çalışması çok çok önemli. 1060'lar, 1070'lerin özür dilerim. Neden? Çünkü 3 sene orası sıkışma bölgesiydi. Artı 200 günlük ortalama orada. Yani 1100, 1130 üzerinde ve içinde tutunabiliyorsak problem yok. 1170 üzerine geçip 1200 üzerinde kalıcı oluyorsak hareket devam ediyor. Bunlar olmuyor.
1100-1130 altına geçiyorsak 1060, 1070 hatta 1050, 1070 bölgesi çok önemli bir destek. Sınır destek. Bankacılık endeksi şimdilik hala hareketlere katılmıyor. Tüm endeksteki ve sanayi endeksteki hareketler uzun süre borsayı destekledi biliyorsun. Yerel bir hareketti, yerlili payının arttığı bir hareketti ve ikinci kağıtlarda, tüm endeksin içindeki ikinci kağıtlarda ve sanayi endeksinde güçlü hareketler vardı. Şimdi artık yavaş yavaş normalleşme olacak ve endeks tekrar yukarı gidecekse bankacılık sektörünün de yukarı gitmesi gerekiyor. Onun için gözümüz sanayi hisseleriyle beraber asıl banka hisseleri ve büyük ölçekli hisselerde olacak özellikle. Şu ana kadar prime katılmamış önemli hisselerimiz var. O hisselerde olmaya devam edecek. Seçici olmak lazım, dikkatli olmak lazım, grafiklere iyi bakmak lazım. Temel analizi, teknik analizi bir arada kullanmamız lazım. Çünkü özel ve önemli bir dönemden geçiyoruz. Borsadaki hareket orta ve uzun vadede bitmedi. Daha 2 sent hedefi var masada. 2 sent demek zaten önümüzdeki dönem 1300'ler, minimum 1300'ler demek. Mevcut dolar TL kuru üzerinden de baktığımızda, ama oraya gitmek için en azından 1200-1215'in, hatta tüm zamanların rekoru durumunda olan 1245'lerin geçilme gücü oldukça önemli olacak.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi son konumuza değinelim. Ons altın tüm zamanların rekorunu kırdı. Gram altında da ard arda rekorlar gördük. Diğer taraftan da bir başka emtia gümüşte de bir hareketlilik var. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi çok önemli. Altın müthiş bir trend içerisinde. En çok merak edilen altın. Herkes piyasada pozitif tarafı, en kötüyü gördük, virüste ikinci dalga gelmeyebilir fiyatlamaya çalışırken borsa tarafında, altın tarafında riskin fiyatlandığını gördük. Ve bu risk fiyatlaması altını tüm zamanların rekoruna taşıdı. 1980'ler. Çok önemli. Yani ons altın 1980'de olması demek önümüzdeki dönem 2000 ve üzeri bir fiyatın masaya potansiyel olarak gelmesi demek. Şimdi güvenli liman gömleğini zaten çıkarmadı. Üzerine bir de emtia hareketlerine katılıyor altın. Onun için kritik. Hani buralardan alım ya da satım önermek kolay değil. Ciddi kar edenler belki bir miktar realize edebilirler. Çünkü aşağıdan ciddi pozisyonlar var. Biz 2-3 senedir altında 120, 180, 200'lerden beri alım öneriyoruz. Birçok yayınlarda bunu söyledik. Birçok defa söyledik. Her düşüş alım fırsatı dedik ama gelinen seviyeler gram altında 450'ler sevgili Mahmut. Yani tamam, uzun vadede 500-550 gibi hedefler, ons altında 2000-2200 gibi hedefler var ama hakikaten bu dik bir şekilde devam mı edecek bu trend? 2011'deki benzeri. Yoksa düzeltme ara ara gelecek mi? Önemli olacak. Dolar endeksinin geri çekilmesi de altını destekliyor. Ama teknik olarak duygusuz bakıyorsak 1900 altına 1900-1921 eski tüm zamanların rekorunun altına gelmesi ve 1800-1850 bandına geri dönmesi. Bu olmuyorsa 1950 üzerinde kaldıkça 1980'de geçildiği andan itibaren ons altın 2000'e gider. Muhtemelen gram altında 450 üzerinde ki dolar TL'de de artık hareket başladı. O da etkiliyor çarpan olarak. Yukarı yönlü hareketine bir miktar daha devam eder. Dediğim gibi alım yönünde değil ama karların realizasyonu yönünde dikkatli altın takip etmekte fayda var. Gümüş de 15-17'lerdeki önemli direncine geçtikten sonra altının arasındaki makası kapatmaya başladı. Hani altın, gümüş, gümüş, altın rasyosu derdik.
Evet.
Hep altını takip eden bir gümüş hareketi. Geçen hafta da niye konuşmadın diye sormuşlar. Biz her şeyi konuşabiliyoruz. Sorsunlar izleyicilerimiz lütfen. Biz de burada seninle birlikte cevaplayalım. Gümüş 26 çok önemli. Tam oraya kadar geldik, 25-26. Ciddi bir hareket. 18 yani 8-9 dolarlık bir hareket. Fakat tüm zamanlarda gümüş 50 dolarları gördü. Yani altın tüm zamanların rekorunu kırarken daha gümüşün tüm zamanlarına göre %50 yukarı yönlü potansiyeli var masada. Ama bunun için tabii ekonomik aktivitenin de normalleşmesi gerekiyor. Sadece dolar TL dolar endeksine bağlı ya da ons altın hareketine bağlı gelişmeler etkilemeyecek ya da virüse bağlı grafikler. Başka dinamikleri de var ama 25-26 geçilirse hareketi 28-30'lara kadar gitmesi mümkün. Aşağıda önemli destek 23 ve 20. Bu seviyelere dikkat etsin izleyicilerimiz. Buraya çekilmeler alım fırsatı olarak kullanılabilir ama maksimum stopu 18-20 bandı gibi gümüşte. O seviyede not etsinler önümüzdeki dönem için sevgili Mahmut.
Çok teşekkür ederim değerli görüşleriniz için Sayın Paksoy.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum herkese, size de.
Ben de bu vesileyle bütün Milliyet ve Uzman Para okuyucularını ve izleyicilerinin bayramlarını, hatta bizi izleyen tüm Instagram takipçilerinin bayramlarını kutluyorum. Bizi YouTube'da izleyecek olan izleyicilerin de bayramlarını kutluyoruz. İyi bir bayram geçirelim. Bayram sonrası da iyi bir piyasa dinamiğiyle karşılaşalım hep beraber.